Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün Galimus evcilleştiriyoruz. Ee, hiçbir videomda evcilleştirememiştim. Bugünkü videoda yalnız bir tane yakaladım. Şurada bayıltayım. Aha, bayıldı. Evet, bayılttık. İçine meyve ve narkotik koyuyorum. Bu hayvanın bilinçsizliği çok hızlı gidiyormuş. Ya kolay. Kolaymış bunu evcilleştirmesini diyeceğim ama yemek yiyince kaç alacak? Ha, yüzde altı altı. İyi. Kötü diyemem. En azından iyi. Hadi bir tane daha yedirelim. Kolaymış evcilleştirmesi. Siz de evcilleştirin. Çok hızlı bir hayvan. İşinize yarar. Yüzde on iki. Bir tane daha da yedirelim. Kolay kolay. Ben yüzde elliye gelince açarım videoyu. Arkadaşlar şurada T-Rex var ya. Bak T-Rex orada. Bizim bayılttığımız hayvan şurada. Yakınımızda. T-Rex. Dur şuna bir tane daha yedireyim. Evet arkadaşlar, yüzde elli altıya geldi. Şurada Rex vardı ya, onu Bronto öldürdü. Hatta yanına da gidelim. Bronto ile dövüştü ve sonunda öldü. Kadın mıydı bilmiyorum ama yani yazık oldu. Tyro koydum aldım. Tyro kalsın. Bir iki tane yedirelim. Çok iyi.
Gallimimus'u öldürdü. Lan oğlum niye öldürdün hayvanı? Hayvan mı olur ya? Lan oğlum şey de gitti. Gallimimus da gitti. Ha, şey geldi ya. Neyse ben bir tane daha bulup bayıltıp geliyorum. Arkadaşlar Rex buldum. Bütün şey, bir tane Gallimimus bulmuştum. Oraya kaçtı, vurdum, bayıltacaktım, kaçtı ya. Neyse bugünkü bölümümüzde de Rex evcilleştirelim. Ne dersiniz? Eğer kadınsa alacağım bunu. Erkekmiş. Bence bunu evcilleştirelim. De benim şeyim yok. Bayıltıcı okum. Narkotikler de şey de olduğu için. Ha bundaymış, tamam. Bunu evcilleştiriyoruz hemen. Tamam. Aha. Gördüm bir tane. Gel bana. Sen sakın ona saldırma. Seni pasif yapayım. Şöyle. Hı. Ne? Ha, Pterodon'muş. Bana doğru mu geliyor? Kaçıyor bu. Benim onu bayıltmam lazım. Çok fazla sıkma. Gel. Heh, bayılttım.
Sende her türlü et vardır zaten. İşte etleri de koyalım. Güzelce yesinler şöyle. Ben de öğlenme et, et bulmaya gideyim. Lezzetli et. Ama ben <laughs> valla arkadaşlar videoyu durdurdum zannettim. Az da arkadaşlar gördüğünüz gibi ölüyordum. Ben de şöyle kurayım şey e, neydi bir tohumu koydum. Raptor saldırsana ya. Niye ben bunu da ölüyorum abi ya? Çek şunu. Ben ne öğreteyim? Dur bari ben de başka bir yere yatak atayım. Tehlikeli bir şey olmadı bir yere. Sakin bir yerde. Yatağa atalım. Bir saat yatak atamadık.
Uyu. Tamam, dört saat uyku. Tamamdır. yüzde on altı çok yavaş. Şöyle sesi kısayım da. Şimdi beraber biraz vuralım. Şu Bronto'yu mu kessem? Ha, Stego varmış. İnşallah yanlışlıkla Bronto'ya vurmam. Gel bana doğru. Bana doğru gel. Heh. Gel bakalım bana doğru. Şöyle şöyle vur vur vur. Evet, başka Raptor mu? Gel Raptor gel. Hep Raptor kesiyoruz da. Gel bakalım bana doğru. Gel bana. Seviyesi yüksek de değil zaten. Kolayca öldürürüz. Ha oğlum benim kim ölüyor? Heh. Öldürdük. Heh, burada da bir tane stego varmış. Onu da keseyim de bir dinleneyim ilk önce. Şöyle şöyle vur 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 vur. Çabuk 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 çabuk. Yoruldu ama kesti. Ha, Gallimimus varmış burada. Bunu eğitelim. Ama narkotiğimiz yok. Neyse, bu, bu videomuzda da iki tane hayvan evcilleştirelim, ne olacak ki? İki tane hayvan evcilleştirelim. Biri Rex, biri de Gallimimus. Ben evden gider şey alırım nasıl olsa.
Şöyle. Biz Rex'i... Aa bak burada da bir tane varmış. Buradakini bayıltırız diyeceğim de. Şimdi değil. Ya. Arkadaş. Ya. Gel. Hı. Hep de Raptor burada doğmaz ya. Git başka yerde doğ arkadaş. Şimdi Rex'i kesecek diye korkuyorum. İnşallah Rex'i kesmez. Nerede o? Burada. Gel. Gel. Aslında seviyesi de iyi de. Tutmayacağım. Tamamdır. Şu lezzetli etleri bir koyamadık. Şimdi buradan iki tane etimizi alalım. İnelim. Koyalım. Yüzde kaç alıyormuş? Ya seviye mi atladım ben? Aa, seviye atlamışım. Çok iyi. Bu videomuza otuz dört seviye olduk. Direnç basacağım. Ya güzel alıyor da. Bakalım neler açılmış bizde. Kapro eğri falan gözüküyor. Basit tabanca dua bilmem neler. Görev mörev açılmış mı? Volkana yakın var. Yapabilir miyiz bilmiyorum. Ya. Saldır. Saldır saldır. Verimini düşürmüş. Bir tane daha mı raptor var? Hı. Çok ağırlaştı hayvan. Şuradan kitinleri alalım. Alalım. <clears throat> Çok ağır hayvan. Şöyle gel. Heh. Seni keselim mi? Sonra şunları aktaralım. Sonra geri kalan her şeyi, tüm eşyaları bırakalım. Sonra şunları koy ve karnoyu keselim. Bundan lezzetli et çıkar. Sen erkeksin herhalde. Aynen erkek. Gel. Ve kestik. Lezzetli etleri alalım. Bundan ne çıkıyor merak ettim. Heh. Çok da önemli bir şey çıkmıyor. Şunları alalım. Eve gidip bir narkotik alıp da şu Gallimimus'u evcilleştirelim ya. Her bölüm hiç nasip olmuyor şu hayvanı evcilleştirmek. Bari bugün bir nasip olsun. Şunu koyayım. Şimdi eve gidelim. İnşallah Allah bugün nasip ederse tutalım bu Gallimimus'u. Gallimimus'u. Hadi bakalım. Video on yedi dakika olmuş. Ve arkadaşlar yüzde doksan altıya geldi. Bu evcilleşiyor. Az önce bir tane şey bayılttım. Gallimimus mejo meyvesi almadığım için içinde biyotoksinler kaldı. Biyotoksinler de gitti zaten, bayıltsam da evcilleştiremezdim. Biyotoksinler gitti çünkü. Hatta şurada işte. Neyse. Nasip değil. Gel. Şu Dimorphodonlara sinir oluyorum da. Eğer Raptor varsa elinizde Dimorphodonlara böyle saldırabilirsiniz. Direkt üstüne atlarsınız. Ölüyorlar zaten. Ve evcilleşti. Adam gibi adam Rex. Gel. Senin için bunu keseceğim. Gel. Gel bakalım reis.
Rengi de güzel. Bize kadınla bir tane lazım. Yumurta alabilmek için. Neyse. Bari şu Raptor'a seviye kasa. Şu şunu öldürerek seviye verelim. Heh, seviye atladı. Fiziksel hasar. Bu hayvan çok güçlü bir şey oldu. Pardon arkadaşlar. Hastayım o yüzden. Sesim öyle geliyor zaten. Bekleyin az arkadaşlar. Evet, geldim arkadaşlar. Şöyle gel. Gel bakalım sen şöyle. Şunun üstüne atlayabiliyoruz mu? Yok. O kadar da olsaydı ben ne diyeyim yani. O kadar da olamaz. Herhalde. Gel. Ve geldik. Beyze getirdik. Bunun adına Görkem koyacağım. Çok görkemli. Ya da adı ne olsun? Siz yorumlara yazın bunun adını. Neyse, bu kadar uzun videoyu kim izleyecek? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.